Merhaba arkadaşlar. Bugün incir reçeli yapıyoruz. Tatlı, taze incirlerle, güzel incirlerle nasıl incir reçeli yapılır onu size anlatacağım. Arkadaşlar incirlerim çok olgun değildi. Çok piş olmamıştı. Ham incirlerdi. Böyle olmadan az önceki hali, yani bir gün önceki hali. Öyle incirleri özellikle seçtim. O incirlerden daha güzel incir reçeli oluyor. Ee, ne yaptık arkadaşlar? bir kilo yaklaşık bir kiloydu. bir kilo da şeker kattık. İncirimiz bir kiloydu. bir kilo da şeker kattık. Başka e, kayınvalidemin önerisiyle bir limon sıktım arkadaşlar. İncirleri çatalla, incirleri çatalla bakın deldim. İyice içine işlesin diye. Ee, daha sonra yarım saat falan, yarım saat kırk dakika pişiriyoruz. Bu şekilde güzel bir incir reçelimiz oluyor. Afiyetle yiyoruz. Diğer videolar için kanalımı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Her türlü yaşam becerileri için Sınav Uzmanı kanalına abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.